Evet sevgili İkizler Burcu, şimdiki açılımımız size özel olacak. Bakalım gelecekte sizi, yakın gelecekte neler bekliyor, neler duymalısınız. Bununla ilgili bir açılım yapalım kısa. Videoları kısa çekiyorum, çok uzun çekmiyorum. Çünkü az olsun, öz olsun, iyi olsun ihtiyacındayım. Bir de gereken, gereken mesajları da bence iletiyor, ilettiğimi düşünüyorum. Bu arada dışarıdan ses geliyorsa lütfen kusuruma bakmayın. Ve lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi de ihmal etmeyin. Bunlar benim için çok önemli. Yorum yapmanız özellikle. Şimdi başlıyorum, bakalım neler olacak. Yalnız yaşamayı o kadar istiyorum ki umarım olur. Sevgili İkizler Burcu, siz bir konuda eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Bu konu işle alakalı olabilir. Yüksek ihtimalle yani işinizle ilgili çok uzun süredir bir ilerleyiş göremiyorsunuz. Bunu hissedemiyorsunuz. Yani bu olmuyor. Çabalarınızın karşılığını alamıyorsunuz. Ee, otoriter figürlerle aranız pek iyi olmayabilir ya da otoriter figürlerle bir e, iletişiminiz olmayabilir. Ee, bu noktada bir sıkıntınız var ve bu noktada gerçekten e, ciddi düşünceler içerisindesiniz. Hayata karşı pek keyif alamadığınızı hissediyorum. Çünkü çok çalışıyorsunuz, çok gayret ediyorsunuz bir işe girmek için ya da işinizde yükselmek için ama hep aynı seyirde ilerliyor. Yani kendinizi şanssız hissettiğiniz bir dönemdesiniz ve şanssız ya da şanssız hissedeceğiniz bir gelecek görüyorum. Ama bu tamamen sizin hissinizle alakalı. Çünkü bazı şeyler sabırla, zamanla elde edilir. Evet, bu çok zor. Biliyorum gerçekten. Çünkü e, teknoloji çağındayız. Görüyoruz, herkes çok iyi gözüküyor. Hep böyle bir yarış halinde ya da kendimizi bir eksik hissetme hayatta e, o durumlarda olabiliriz. Çok normal. Ama zaten e, ekonomi de çok kötü. Yani genciz ama bunun karşılığını hiçbir zaman alamıyoruz. Yani çok, o yüzden çok takılmanız, hani kendi kişisel olarak e, yetersizlik hissine kapılmamanızı öneriyorum. Bu bir süreç. E, çünkü sürecin sonunda biriyle bir tanışma ya da bir size birinin bir yol göstermesi, size birinin bir el uzatması e, olacak ve bunu sabırla, bu gelene kadar sabırla aynı şekilde ilerlemeye devam edin, inşa edin. Evet, bir gün üzülebilirsiniz. Belki yataktan kalkıp enerji bulamayacaksınız. Ama ikinci günü toparlayacağınızı biliyorum. Ee, kendinizi o üzülme, o yorgunluk alanında tanıyın.
dinlenme ama sonra eyleme geçmeyi sakın ihmal etmeyin. Peki bu sürecin sonunda bir işiniz olacak mı? Gerçekten karşılığını alacak mısınız? Evet ama bu kolay olmayacak. Yani bu süreç biraz uzayabilir. Tarot çok uzun vadeleri göstermez ama sizin mesela istediğiniz hemen değişmesidir. O da yani değişimde bir iki ay içinde olacak gibi düşünebilirsiniz. Ee, bu iki şey arasında kalabilirsiniz. Yani oraya mı gitsem, bunu mu yapsam? İki şey sizi çok yorabilir, iki düşünce. Ama diyor ki bu durumdan keyif al. Yani bu senin için neyi seçersen seç, bu senin için iyi olacak bir şey. Yani doğruyu seçeceksin ve yeni bir adım, yeni bir iş değiş, yeni bir gelecek inşa edeceğini görüyorum. Ama bu süreçte gerçekten sabır etmeniz çok önemli. İkizler burçları. Peki ne yapmalısınız yani? Evet, sabır sabır da nasıl telkinlerde bulunmalısınız kendinize? İçe dönmelisiniz. Kendinize güvenmelisiniz ama e, içinizi, ruhunuzu beslemeyi ihmal etmemeniz gerekiyor. Çünkü e, sürekli çalışma, sürekli beyni, zihni yorma, manevi alana e, önemsememe ya da maneviyatı bırakalım. E, kendinizi dinleyecek alan bulamama durumu olabilir. Siz bu durumu yaratmanız gerekiyor. Bu size iyi gelecek ve bu sabır gerektiren süreci iyi atlatmanıza sebep olacak. Peki aşk hayatınızda sizi neler bekliyor? Hmm. Kırıldığınız biri var ya da kırılacağınız biri var. Ee, bu kişiye karşı çok umut beslemişsiniz. Çok güzel hisler beslemişsiniz, samimi. Bununla ilgili bir aldanış olabilir. Ya da geçmişte yaşadığınız, ben iki tür yorum yapıyorum. Siz hangisini üzerinize alınırsınız, hangisi uyum, uyuyorsa onu alın lütfen. Ee, kalbinizi kıran biri var. Zamanında çok hisler beslediğiniz, doğru kişinin olduğuna inandığınız o kişiden bir geri dönüş. Ama bu geri dönüşün samimi olduğuna inanmıyorum. Çünkü bu ayrılıktan sonra ya da ayrılığın sebebi bir ihanet, bir yalan, bir e, size ters, size e, adalet duygunuzu ve güveninizi sarsacak bir sebepten dolayı olmuş. E, bu kişi samimi mi? Bu kişi biraz Oynayan biri. Yani bu kişinin ben samimiyetine inanmıyorum. Ee, evet, belki düzeltmeye çalışabilir, belki sizi kandırmaya çalışabilir, sözleriyle manipüle etmeye çalışabilir ama bu kişinin yaptığı şey e, az buz bir şey değil. Yani sizin gerçekten güveninizi sarsmış ve o güven çabuk yenilenecek, yapılacak bir şey değil artık sizin için. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. Yani kandırılmamanız gerekiyor. Evet, bak bakın siz daha iyilerini, aynen öyle. Bu kişinin gelme amacını size söyleyeyim mi? Eşit, yani o aranızdaki o alma verme dengesini düzeltmekten ziyade şu anda anlık bir tutkuyla e, size geliyor. Yani bazı şeyler aranızda çok iyiymiş. E, onu düşünüp, onu hayal edip, onu isteyip geliyor. Ama siz e, hala gizli kalmış bir şeyler var İkizler Burcu. Azize kartı bunu gösterir. E, bu kişi gerçekten güvenebileceğiniz bir kişi olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama bunu yaşamanız sizi hayatta büyütmüş, büyütecek ve kadersel bir şeymiş. Yani iyi ki onunla karşılaşmışım diyeceksiniz ileride. Çünkü sizde çok farklı düşünce biçimleri oluşturacak bu insan. Yani sizin olgunlaşmanızı sağlayacak. Evet İkizler Burcu, bugünlük açılımımız da bu kadardı. Umarım sorularınıza yanıt verebilmişimdir ve umarım iyi bir rehber ol- olacaktır size kartlarım. Bir dahaki açılımımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.